Bugün ilişkilerdeki sorumluluk duygusundan söz edeceğim. Bu konuyla ilgili pek çok sorunuz var. Partnerimin sorumluluk duygusunun gelişmiş olup olmadığını nereden anlarım diye. Onun öncesinde de bir takım araştırma sonuçları var bu konuda, tabii çok önemseniyor. Çünkü sorumluluk candır deniyor. Psikolojide böyle bir şey var. Araştırma sonuçlarına göre kadınlardaki sorumluluk duygusunun erkeklere oranla daha fazla olduğu görülüyor. Bu da aslında yine oksitosin hormonuna çıkıyor. Yani annelik hormonuna, yani sevgi hormonuna. Annelik hormonu, sevgi hormonu, oksitosin kadınların daha çok koruyucu, kollayıcı ve sorumluluk sahibi olmalarına sebep oluyor. Erkeklerin çoğunda ise sorumluluk duygusunda maalesef ki genellikle sıkıntılar var. Şimdi partnerimin sorumluluk duygusunun gelişip gelişmediğini nereden anlarım diye soruyorsunuz sevgili takipçilerim. Şimdi şunlar çok önemli. Bir, size verdiği sözleri tutuyor mu? Sözünde duruyor mu? Randevularına sadık mı? Söz verdiği günde ve saatte randevusuna geliyor mu? Randevusuna geç kalıyor mu? Sık sık geç kalıyor mu? Örneğin saat 3'te buluşacaksınız. Daha sonra 4'te mi geliyor? Sizi epeyce bekletip sizi strese sokuyor mu? Bütün bunlar önemli. Yani sözler değil de davranışlar önemli sorumluluk duygusunda. Partneriniz size seni çok seviyorum, işte sen çok güzelsin, sen benim her şeyimsin diyebilir. Ama sözlerin, emin olun, ilişkilerde tabii ki önemi var ama çok büyük önemi yok. Çünkü biz insanı nereden ölçüyoruz? Davranışlarından ölçüyoruz. Yani psikoloji davranış bilimidir ve insanı davranışlarıyla ölçer. Ben işte yarın seni çok, seni çok özledim, yarın seni hemen görmeye geleceğim der ama gelmez. Ve bir sürü bahane bulursa eğer, işte annem hasta, babam hasta, başım ağrıyor vesaire gibi, ona işte ben hastaydım gibi bahaneler bulup sizinle randevusunu erteliyorsa o zaman sorumluluk duygusunda sıkıntı var demektir. Yani biz sözlerden değil davranışlardan karşı tarafın sorumluluk duygusunun gelişip gelişmemiş olduğunu, az gelişmiş olduğunu anlayabiliyoruz. Sorumluluk duygusu gelişmeyen insanlar da ilişkilerinde karşı tarafı maalesef ki üzerler, maalesef ki hırpalarlar, maalesef ki yıpratırlar. Yani sorumluluk duygusu gelişmemiş bir insanla değil romantik ilişki, arkadaşlık ilişkisi bile zordur sevgili takipçilerim. Sorumluluk duygusu gelişmiş insanlar mesela eğer öğrenci ise derslerinin sorumluluğunu almış mı, okulunun sorumluluğunu almış mı, hocalarıyla ilişkileri nasıl, iyi gidiyor mu, çalışıyorsa sık sık iş değiştirmiş mi yoksa belli bir işte uzun zamandır çalışıyor mu, yani oranın sorumluluğunu almış mı? Sosyal ilişkilerinde, arkadaşlarında sevilen, aranılan, güvenilen bir insan mı? Yoksa ama bu iş sözünü tutmaz ya, sen buna güvenme bak üzülürsün denilen bir insan mı? Aile içinde Akrabalarıyla, işte anne babası ve kardeşleriyle yine güvenli ilişkiler kurmuş bir insan mı? Yoksa işte akrabalarının ya da işte kuzeninin ya da işte kardeşinin ya sen abime güvenme bak bu seni yarı yolda bırakır gibi böyle şakayla karışık söylemler geliyorsa eğer, orada bir soru işareti koymalı ve düşünmelisiniz. Belki de bu partnerinizin sorumluluk duygusundaki zafiyetler sizi de üzebilir. Evet, bununla yüzleşmeniz lazım. Yani bu soruları soruyorsanız, bu soruları soran sevgili genç kızlarımıza söylüyorum ben. Demek ki sizin zihninizde soru işareti var ki sevgilime, partnerime güvenemiyorum çünkü sorumluluk duygusu gelişmiş mi gelişmemiş mi bilemiyorum. Sorumluluk duygusunun gelişmiş olduğunu nereden anlarım diye sormuşsunuz. Demek ki burada bir soru işaretiniz var. O yüzden de iyi düşünün, olur mu? Kendinizi üzmeyin, kendinizi, sizi hiç kimsenin, özellikle de sorumluluk duygusu çok fazla gelişmemiş insanların, erkeklerin üzmesine de asla ve asla izin vermeyin. Evet sevgili takipçilerim, bugün ilişkilerdeki sorumluluk duygusundan bahsettim kısaca. Bir insanın, partnerinizin sorumluluk duygusunun gelişip gelişmediğini nereden anlarsınız? Tabii bu çok derin bir konu, orada çok fazla faktör var da ben böyle çok bilinen, çok hemen anlayacağınız bir takım davranışları söyledim. Sözünde duruyor mu? Verdiği sözde duruyor mu? Söylediği saatte geliyor mu? Randevularına sadık mı? Seni çok özledim diyor ama sizinle bir türlü buluşmuyor mu? İşte bütün bunlar ve arkadaşlarıyla ve öğrenciyse okulunda ve ailesiyle ilişkilerinde de güvenli bağlar kuramamışsa, oradaki ilişkilerinde de sorumluluk alamamışsa o zaman sizinle olan ilişkisinde de sorumluluk alamayacaktır. Zaten insanın ilk aldığı sorumluluk nedir? Kendisiyle olan sorumluluğudur, değil mi? Kendi ilişkisiyle olan sorumluluğudur. Kendisiyle ilgili sorumluluklarıdır. Eğer kişi kendisiyle ilgili sorumluluklarını alamıyorsa emin olun ki sizinle ilgili de sorumluluğu alması zordur. İlişkide de sorumluluk alması zordur sevgili takipçilerim. Evet, hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın ve elbette ruhunuza da çok çok iyi bakın.